Anlayacağınız gibi her e, her e, listenin içerisinde olabilecek farklı mı farklı özel çalışmaları sizin için sıraladık. Evet İstanbul'da bu gece yine soğuk dedik. Serin bir İstanbul gecesi. Ancak içinizi ısıtacak güzel aşk şarkılarımız var. Haberiniz olsun. Yok yo. Bahane. bahane. Yo, yo. Ne olduysa bir anda oldu. Buldum aşkın eşkıyanı. İçinde zetti sinek, etti, Anam tuz etti. Tar Torbama domatesi torbama koydum Kabuğunu soydum Fetek nerelerdesin Böyle bir etek giymemelisin Birikik melekik vermemelisin Polemikle ortamı germemelisin Selülit var biraz terlemelisin Bak bana yandan sarayım candan Sol ayağımdan titreme geldi Hava çok serin dekolte derin Görünüyor her yerin bana bir su verin Yırtmacı bacağı da kondurmuş Yaz günü havaları dondurmuş Kalbimi çoktan durdurmuş Suni teneffüs yap bana petek.